Arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Size bugün Necta'nın en klasik modellerinden biri olan Brio iki yüz elli modelinin fiyat ayarlamasını göstereceğim. Öncelikle makinemizin bu e, power switch'ine bir anahtar ya da bir şey takıyoruz. Sonrasında kapağın arkasındaki program düğmesine iki sefer basıyoruz. Bir kere basıyoruz, sonra iki üç saniye bekleyip bir daha basıyoruz. Sonrasında ekranımız e, programlama ekranına gelecek. E, bu programlama ekranından şeker ayarıyla ilerliyoruz. İşlem sayaçları, makine kuruluşu, makine kodu, yeniden başlatma, ödeme hattı, temel para birimi, fiyat ayarı ve seçenekler var. Bir ileride de fiyat ayarı var. Fiyat ayarı kısmından üstten dördüncü Enter'dır. Enter'lıyoruz. Fiyat bir. Burada fiyat bir, fiyat iki, fiyat üç, fiyat dört bu şekilde gider. Benim önerim şu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz diye gideceği için fiyat bire buradaki espresso neyse onu, fiyat ikiye onu ayarlarsanız sonrasında karıştırmazsınız. Örneğin fiyat bire espressonun fiyatını biz değiştirmek için de beşinci numaralı tuşla hareketlendiriyoruz. Sonra arttırıyoruz. İşte bunu elli kuruş yapalım. Enter yine dört. Fiyat ikiyi bir lira yapalım. Aynı şekilde dört ile okeyliyoruz. Aynı şekilde fiyat üç, fiyat dört, dokuza kadar ayarlayın. Sonra üçüncü tuşla çıkış yapıyorsunuz. Bir geri menüye fiyat ayarı seçeneklerden yine dört ile içine giriyorsunuz. Seçenek bir dediği burada espressodur. Seçenek birin içine girdiğimizde hangi numaralı fiyatı ayarladınız? biri ya da işte atıyorum ikiyi, üçü yine hareketlendiriyoruz. İkinci fiyatı, üçüncü fiyatı, hangi fiyatı istiyorsak onu belirleyeceğiz. Biz biraz önceki menüde fiyat bire ne belirlediysek burada da seçenek bire fiyat biri onaylayalım. Tekrar onaylayalım. Seçenek ikiye gelelim. Enter içine girip beş ile hareketlendirip ikiye de ikiyi onaylayalım. Bu şekilde devam edip gidelim. Herhangi bir sıkıntı olursa da kanaldan yazabilirsiniz.